23 Ağustos Giresun plajlarındayız. Hem balık avı hem plajlarda muhabbet. Bakalım balık avında oltamıza ne vuruyor? Evet, barbun vuruyormuş meğersem oltamıza, onu görüyoruz. Şekil A'da görüldüğü gibi barbun patlanıyor. Şöyle Giresun üstüne doğru, Giresun manzaralı. Hop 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 hop. Tıkır tıkır. Şunda güzelliğe bak ya. Güzelliğe bak be. Oh. Evet, barbunu yakaladık. Şimdi Giresun'da izleyelim. Adaya doğru şöyle bir uzandık bakalım. Ada güzel. Kale Mahallesi yerinde duruyor. Tekneler Balamut avlarında. Oh. Memleket ya, gözünü seveyim. Gedikkaya'ya doğru şöyle bir bakalım. Evet, Atatürk Stadı. Evet, bu hafta cumartesi akşam maçımız var bu statta. Yeneriz inşallah. Elazığ'la dün akşam 1-1 berabere kaldık deplasmanda. Geldik kumsallara doğru. Hop. Kumsallarda her şey gördüğünüz gibi. Yeni otelimizde şehrimize hayırlı olsun. Titanic grubu almış herhalde. Şekil A'da görüldüğü gibi Giresun hava rüzgarlı, kapalı. Arada bir güneş var. Hop, şöyle dağları, tepeleri de görelim. Yan plajlara doğru gezintiye çıkalım şöyle. Herkes suda.
Barbun balığı.
Fındıklı olduğu için kumsallarımız oldukça sakin bugün.
Yenilmez oğlum, 89 TL'ydi şey İstanbul'da şehri koymuşlar.
Çok kalabalık yok.
Barbun baba çok pahalı. Burada bile yiyip
Ha, bu arada balıklarımızı da görelim.
Burada 30 lira. İstanbul'da fiyat koyuyor. 89 lira etiket.
Barbunları da gördük.
Ya düşünebileyim ya, şu balığın kilosunu 89 lira.
Barbunu da canlı canlı gördük.
Koya 90 da dememişler.
Ya işte nasıl 100 lira demiyor işte bak.
Evet, hop bir daha dönelim Giresun'a. Şöyle Giresun'dan, kumsallardan, milletin denize girdiği görüntülerle sevgiler, saygılar dileyelim. Burada bitirelim.